Mezitli Belediyesi'nin emekli vatandaşların üreterek aktif yaş almaları için 9 farklı bölgede oluşturduğu hobi bahçeleri kentin çehresini değiştiriyor.
Daha yeni. Ben burada yoğdum, bunlar büyümüş de büyümüş.
Ne bunlar, ne oluyor?
Bakla.
Bakla oluyor.
Hobi bahçeleri kentin yüksek binaları arasında cennet köşesi olarak üreten ellerde meyveye sebzeye dönüşüyor. Bahar aylarının gelmesiyle birlikte hobi bahçesi sakinleri hummalı bir çalışmaya başladı.
Birinci etaptan falan boşalan yerler oldu. Birkaç defa telefonla söyledim falan. Ya ben burayı bıraktım oraya mı? Orası kalabalık. Yok.
Kış aylarında diktikleri marul, ıspanak gibi sebzelere hasat ederlerken toprağı işlemeye başlayarak yerlerine domates, biber, patlıcan gibi fideler dikmeye başladılar. Toprakla buluşarak hem kentin karmaşasından uzaklaşan hem de emekliliğini üreterek geçiren vatandaşlar, hızlı şehirleşmeyle azalan komşuluk ilişkilerini yeniden canlandırmanın mutluluğunu yaşıyor.
Aranızda başarılar dilerim ben.
Mezitli Belediye Başkanı Neşet Tarhan'ın şehrin orta yerinde kendilerine cennet vaat ettiğini belirten vatandaşlar böyle bir imkan sağladığı için teşekkür ettiler.
Oldu.
Memnun musunuz buradan?
Tabii tabii tabii. Çok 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 çok.
Tabii canım, bura olmaz mı ya? Herhalde bu hastalıktan
Çok memnunuz. Hem de nasıl? Hem de nasıl?
Ne yapıyorsunuz burada?
Burada işte hava alıyoruz, efendime sohbet ediyoruz.
oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Evler karşıda zaten.
Karşı karşıya oturuyoruz arkadaşlarla sohbet.
Kentte hobi bahçesi anlayışının çok yeni olduğunu, buna karşın yoğun ilgi gördüğünü ifade eden Başkan Tarhan, önceliği hasta ve ileri yaşta olan vatandaşlara verdiklerini, amaçlarının domates, biber, patlıcan, salatalık ve fasulye gibi birçok ürünü yetiştirme fırsatı bulan vatandaşların doğayla iç içe bir yaşam sürdürmesi olduğunu söyledi. Hobi bahçelerinin kendi arasında farklı bir anlayışı olduğunu da belirten Başkan Tarhan, Hobi Bahçesi projesinin vatandaşı toprakla buluşturduğu için önemli bir proje olduğuna değindi.